Merhaba sevgili seyirciler. Bir Amenna programında daha yine sizlerle birlikteyiz. İtalyan düşünür ve yazar Niccolo Machiavelli, Prens adlı kitabında iktidarın tabiatından bahseder. Siyasetin yalansız olamayacağını, yalanın iktidarda kalmanın tabiatında, genetiğinde var olduğunu söyleyince kıyametler kopmuştu. Çünkü Machiavelli açıkça gerektiğinde siyasetçinin, gerektiğinde iktidarda kalan kişinin veya zümrenin ahlaksızlık yapabileceğini, siyasetin icabı, iktidarın tabiatı gereği bunun lazım olduğunu, aksi halde iktidarda kalınamayacağını söyler. Ve bir dizi önerilerde bulunur. Din ile devletin tabiatı üzerinde durur. Der ki, devlet güç mantığı üzerinden işler. Devlet aklı, devlet dediğimiz oluşum, özünde ve ruhunda güç vardır. Güç üzerinden işler. Devlet yaklaşımına göre güçsüz olmak günahtır. Çünkü güçsüz olduğunuzda e, iktidardan düşersiniz. Din ise din ise hak mantığı üzerinden işler. Haksızlık yapmak günahtır. Önemli olan hak yememektir. Hak yemek günahtır diye bakar. Dolayısıyla bu ikisinin uzlaşması mümkün değildir der. Din güç üzerinden işliyor, e, pardon devlet güç üzerinden işliyor, din ise hak üzerinden işliyor. Bu ikisi bir araya gelemez. Hem güç mantığını gözetip hem de haklıyı haksızı ayırt etmek, ikisini bir arada aynı anda hem devletin mantığını hem dinin mantığını birlikte yürütmek mümkün değildir. Bu nedenle din devlete karışmamalıdır. Yüce ve kutsal yerinde, vicdanlarda bir inanç olarak kalmalıdır. Çünkü devlet hayatı, siyaset, e, günah işleme, mecburen haksızlık yapma, mecburen yalan söyleme, ahlaksız olma, sözünde durmama alanıdır. Siyasete giren herkes bunu yapmak zorundadır der. Dolayısıyla dinle devletin asla bir arada olamayacağını, siyasete girip de ben namussuz siyaset yapacağım, hak yemeyeceğim, güçlüden yana olmayacağım, zayıfı kayıracağım demek mümkün değildir. Bunu diyenler siyaset yapmamaktadırlar. Bunu diyenler iktidarın mantığından habersiz olup iktidarda kalmak diye, devleti ayakta tutmak diye bir endişesi olmayanlardır der. Çünkü Machiavelli'nin yaklaşımına göre e, mesela bir devlet adamı oy getirecek yerden eğer gerekiyorsa yalan söylemelidir. Eğer oy getirecekse yalan söylemelidir. Eğer iktidarda kalmasını sağlayacaksa öldürmelidir, çalmalıdır, sözünde durmamalıdır. Eğer iktidarda kalmayı düşünüyorsa. Bunları yapmadığı takdirde güçten düşecektir. Çünkü e, siyasetçiye güç lazım. Yani güç de siyasette oyla olduğu için oy toplamak için her şey gereklidir ve her yol mübahtır demiş oluyor. <clears throat> Şimdi bundan dolayı siyasette her yolu mübah görenlere, devletin menfaatleri ve çıkarları için her türlü pisliği işleyenlere Ve e, çıkarı ve menfaati için her şeyi yapanlara Machiavellist denilmiştir. Niccolo Machiavelli'nin Prens adlı kitabındaki bu e, söylediklerine göre hareket edenler anlamındadır. Machiavelli ise bir tespitte bulunduğunu, temennileri dile getirmediğini, onlarca sultan, kral, padişah, devlet, iktidar e, tecrübesini incelediğini, hepsinden kendine göre belli sonuçlara ulaştığını ve sonuçların bu olduğunu, kitapta yazdıklarında bundan başka bir şey olmadığını söyler. Acaba Machiavelli haklı mıdır? Haklıysa nereye kadar haklıdır? Haksızsa nereye kadar haksızdır? Hakikaten güç ve hak bir arada olamaz. Ee, eski Mısır'da da bu mevzular tartışılmış ve konuşulmuştur. Binlerce yıllık konudur yani bunlar. Eski Mısır'da güçten düşen Firavun öldürülürdü. Firavun her daim güçlü olmak zorundaydı. Mesela Firavunlar hastalanamazlardı. Eğer hastalansalar bile hastalıklarını halka gösteremezlerdi. Nezle olamazdı, hapşıramazdı. Zafiyet görüntüsünde bulunamazdı. Kendisinden bir şey talep edildiğinde yok, yapamıyorum, beceremiyorum diyemezdi. Para isteyenlere para yok diyemez mesela. Her zaman kasası dolu, her zaman sağlıklı, her zaman güçlü ve isteneni anında yerine getiren olmak zorundaydı. Güçten düşünce mesela hastalandı, yatağa düştü, kalkamıyor bir türlü. İflah olmaz bir hastalığa düçar olduysa veya para bulamıyor, kasada para bitti, halkın ihtiyaçları giderilemiyor. Halk bir şey istediğinde, istediğinde veremez, bulamaz, buluşturamaz, beceremez duruma düşüyor ve güçsüzlük emareleri sergilemeye başlıyor ise işte o Firavun derhal öldürüldü. Daha fazla uzatılmazdı. Güçten düşen Firavun öldürüldü. Çünkü siyasetin mantığı güç üzerinedir ve e, Firavun asla güçsüz olamaz. Güçsüzlüğünü gösteremez. Hastalanamaz, hapşıramaz, nezle olamaz. İnsani özelliklerini insanlara gösteremez, zafiyet sergileyemez.
E, halkın karşısında daima güçlü olmak zorundadır. E, Firavunlar da tabii insan oldukları için halkın bu talebi karşısında kendilerini insanüstü olmaya zorlarlardı. Gayri tabii ve doğal olmayan bir hayat yaşarlardı. Ve fakat buna karşın e, eğer Firavun güçlü ise, e, her ihtiyaçları karşılıyor ise, hastalanmıyorsa, her zaman sağlıklı, dimdik ve ayakta ise, o zaman buna karşın Firavun'un da halkı öldürme hakkı söz konusu olurdu. Eğer, güç, eğer Firavun güçlü olduğu sürece halktan birini yargısız öldürün bunu dediği zaman anında öldürme hakkına sahip. Ama buna karşın halk da gücünü kaybettiği an Firavun'u öldürme hakkına sahip. Aralarında böyle bir binlerce yılın getirdiği anlaşma söz konusuydu. Şimdi bu siyasetin mantığını bize çok iyi gösteriyor. Aslında aşağı yukarı bugün de geçerli olan şey budur. Ee, dikkat edilirse muktedirler güçsüz olduklarını göstermek istemezler. Halkın karşısında daima moralli, e, güçlü, sağlıklı, e, oraya yardım ettik, buraya yardım ettik. İnsanlar bizden para istiyor. Kasa ağzına kadar dolu. Kimin ne ihtiyacı varsa anında görecek durumundayız. Her şey yolunda şeklinde açıklamalarda bulunurlar. Ve daima böyle olmak zorundalar ve böyle görünmek zorundalar. Güçten düştüğü anda itibaren e, eskiden Firavun'u halkın öldürme hakkı vardı. Şimdi aynı öldürme hakkı bu sefer iktidardan indirme, oy vermeme ve onu terk etme e, hakkına dönüşmüş bulunuyor. Çok güçlü, kuvvetli bir e, muktedir, zafiyet belirtileri göstermeye başladığı andan itibaren terk edilir. Ondan daha güçlü olana yönelilir. Ondan daha sağlıklı, ondan daha diri, ondan daha çok elini attığında parası olan, bir şey istediğinde hemen veren, yediren, doyuran kimse halk ona yönelir. Güçlü kimse ona yönelir. Ee, halkın yönelimini ve ilgisinin devam etmesi için muktedirler güçlü olmak veya güçlü görünmek olmasalar bile en azından durumu idare edinceye kadar güçlü görünmek zorundadırlar. Şimdi Machiavelli diyor ki devletin tabiatı budur. İktidarın genetiği budur. Bundan başkası da olamaz diyor. İktidarlar, iktidarlar Ali Şeriati'nin dediği tabiriyle Dünyanın başına dünyada gözü olmayanlar geçerse acaba bu durum düzelir mi? Dünyanın başına dünyada gözü olmayanlar, devletin başına devlette gözü olmayanlar, parada, iktidarda, servette, şöhrette gözü olmayanlar, hakikaten ve gerçekten serdengeçti olanlar, sırf iyilik için, sadece Allah rızası için, hiçbir menfaat gözetmeksizin, sadece halk için siyaset yapılabilir mi? İnsan tabiatı buna müsait mi? Bence müsait. Her şeyin sahtesi ve gerçeği olduğu gibi, her şeyin doğru tutulanı ve çarpıtılanı olduğu gibi, devletin ve iktidarın gerçeği vardır, sahtesi vardır. Doğru tutulanı vardır, çarpıtılanı vardır. Ve genellikle de yüzde doksan doksan beş çarpıtılır. Ortada bulunan devletler, iktidarlar, muktedirlerin neredeyse yüzde doksan beşi tamamı sahte olanlardır. Halkın yararına değil, kendi yararlarına, kendi menfaatlerine, kendi çıkarlarına çalışanlardır. Bu ancak mümkün merke-, mertebe merkezi yönetimin yok edilerek, yönetimin tamamen parçalanıp bölünüp, yerele kaydırılıp, halkın kendi işini kendi mahallesinden görmesi sağlanarak, bürokrasi alabildiğine azaltılarak, siyaset rant kaynağı olmaktan tamamen çıkartılarak, merkezi devlet yok edilerek, otoriter ve totaliter eğilimli insanlara fırsat verilmeyerek ve halkın yar, yasama, e, yargı, medya gibi kuvvetli denetleme, eleştirme, hesap sorma mekanizmalarını işleterek belki iktidar yalansız, doğru ve dürüst insanlar tarafından yürütülen bir iş haline getirilebilir. Bunun ihtimali vardır. Yani ihtimal olarak vardır. Ama bu ihtimal ne derece gerçekleşir? Nerede gerçekleşmiştir? Bütün güzelim devrimlerin adalet, barış, özgürlük, eşitlik diye doğan dünyadaki tüm eski çağ ve yeni çağ hareketleri, devrimleri, dinleri sonunda ne olmuştur?
Hepsi de bu iktidar ve devlet bataklığına gömülerek yok olmuştur. Ee, en fazla başarısını sürdüren on on beş yılı geçmez. Genellikle bütün dinler ve devrimler yeryüzünde başarısız olmuştur. Bütün dinler, Yahudilik, Hristiyanlık, Zerdüştlük, Müslümanlık, Budizm, Hinduizm, Konfüçyanizm, Sokrates, Aristo, Eflatun, yeryüzünde ne kadar iyilik adına, adalet adına, barış adına söz söyleyen, eylem yapan, teori ve pratik varsa, çağımızda da Fransız devriminden, Rus devriminden, İran devriminden, e, Türk devrimlerine kadar hepsi başarısız olmuştur. Ve devlet hepsini ele geçirmiştir. İktidarın mantığı, yani Machiavelli'nin söylediği iktidarın mantığı hepsini ele geçirmiştir ve e, iyi niyetle ve idealist planlarla yürümelerine izin vermemiştir. En fazla beş sene, on sene, on beş sene sürmüşlerdir. Şimdi ortada gerçek budur. Bu gerçeğe bakarak ne demek lazım? İbn Haldun'un dediği gibi, İbn Haldun'un mukaddimede yazdıklarından ben şu sonuç çıkarıyorum. Devlet yüzde yetmiş kötüdür. Sadece yüzde otuz, hatta daha az iyi olabilir. Olabilir. Olma ihtimali vardır. Ama o da ne kadar gerçekleşir bilemiyoruz. Dolayısıyla siyasete girenlerin, politikayla uğraşanların en ilk önce devleti ele geçirip rakiplerini tasfiye etmek yerine ilk yapmaları gereken şey devletin kendisiyle mücadele etmektir. Devletin bürokrasisinin kendisiyle mücadele etmektir. Çünkü devlet kendisine bir bürokratik yapı oluşturur ve o bürokratik yapı ne derse o olur. Başındaki lider gelir gider, partiler gelir gider. Ama bürokratik devlet, oligarşik, bürokratik, büro, oligarşik bürokratik devlet devam eder. Onun kendine özgü çıkarları vardır, menfaatleri vardır, para lazımdır ona. Ee, yani her sabah önüne et atılması gereken bir canavar gibidir. Her sabah kalktığında yemek zorundadır. Onu yemediği zaman azgınlaşır. Dolayısıyla onun doyurulması gerekir. Vergiyle, itaatle, sürekli doyurulması gerekir. Bununla önce siyasetçilerin mücadele etmesi gerekiyor. Oysa siyasetçilerin birçoğu bunu bırakıp bu canavarı ele geçirip, her sabah et isteyen canavarı ele geçirip onunla kendi e, siyasi rakiplerini tasfiye etmeye kalkıyorlar. Ama sonunda nihayetinde devlette değişen bir şey olmuyor. Ee, iktidarlar değiştikçe bakıyoruz sadece sopayı tutan elin değiştiğini, sopanın hep kaldığını görüyoruz. Oysa o sopanın yok edilmesi gerekiyor. Bu zorlu bir mücadeledir. Uzun bir yoldur. Ee, insanlığın tüm devlet tecrübesi, hatta din devlet tecrübesi, iktidar ve siyaset tecrübesi birikimi kullanılarak daha ileri ve yeni bir toplum kurulabilir. İhtimal olarak bu vardır. Ama zorlu bir mücadele vermek gerekir ve buna inanmak gerekir. Biraz da serdengeçti olmak gerekir. Yani geleceksin, bütün bu işlerle uğraşacaksın. Sonunda ceketinle gelip ceketinle gideceksin ve beş parasız ölüp, ölüp gideceksin. Hiçbir şeye sahip olmayacaksın. Bunu göze almak, bunu e, ahiret kaygısıyla, insanlık kaygısıyla, toplum kaygısıyla, dini ve seküler herhangi bir kaygıyla yapmak mümkündür. Onların bir araya gelmesi, el ele vermesi ve bu işi birlikte yürütmesi gerekir. Sevgili seyirciler, bugünkü programımız da burada sona erdi. Devlet, iktidar, siyasetin mantığı ve dinin mantığı üzerinde durmaya çalıştım. Niccolo Machiavelli'nin Prens adlı kitabını okumanızı tavsiye ederim. Siyaset üzerine yazılmış çok önemli metinlerden bir tanesidir. Biraz can sıkıcıdır, kafa karıştırıcıdır. Zaten böyle kitaplar insan zihnini biraz e, geliştirir ve ilerletir. E, hoşça kalın diyorum.